Her güzellik seni hatırlatıyor bana. Seni özletiyor geçen zaman. Kokladığım güller, bayırlarda renk renk çiçekler. Bahar akşamı kızıllığında rüzgarla dalgalanan çayır çimenler ve papatyalar ve yağmur sesi ve de penceremden süzülen yağmur damlaları seni hatırlatır bana. Kırlangıç göçleri, güz günleri, yaprak dökümü, akşama doğru rüzgarın etkisiyle savrulan yapraklarda el ele tutuşma hülyası, bir de bahar gözleri. Bir akşamüstü gün batımını izledim. Kuşlar da dönüyorlardı yuvalarına. Ufuklarda yaprağı dökülmüş ağaçlar, soğuk rüzgar vardı sanki ve ruhumu okşayan bir manzara. Göğe baktığımda kızıllaşan bulut ve dönüp köyüme baktığımda bacalardan dumanlar çıkıyordu. Üzerimde gri bir pardüsü, senin üzerinde ne olabileceğini düşündüm. Yoksa doğum gününde sana hediye ettiğim karanfil desenli montun mu? Kış soğuğunda üşüyen kedimiz ve bir kış sabahı pencereden dışarı baktığımda yaprağı dökülmüş ağaçlar, evler, yeryüzü, her taraf bembeyaz ve kartopu oynayan çocuklar. Baharı canlandıran açılmış tomurcuklar, yeryüzü yeşilliği, türlü türlü kuşların cıvıldayışları, etrafımızda uçuşan kelebekler, bahar yağmurunda yapraklardan dökülen damlalar ve yağmurun yeryüzüne serpilmesiyle güzel kokular savuran yemyeşil ağaçlar ve toprak, boy veren fidanlar, vuslat türküsünde hasret namesi, bahçemde alagüller, seni hatırlatır sevgi çiçeğim.